Dökülen zaman. Tabağıma dökülen zamansız bir yorgunluk ve kulaksız cücelerin kırık yolları kesik. Devlerin gözlerinde gece. Sıksalar kafamdan üç gün dünya akar. Lokmam boğazımda inmesini beklerim maidenin. Az kaldı. Gökte tutunamayacak taşlar. Kırk harami kadar kırgınım dünyaya. Uykum sol yanımdan sızanlık karanlık bir rüya. Cücelerin adımları sağır kılar geceyi. Altın buluncaya dek dişlerimiz sökülür. Kanarım kırk kere sağ yanıma dönünce. Gecem cüceleşir devler kesince yolu. Sırtımdan yükü çekip fırlatır da dünyaya. Karın boşluğu ağrısı içimi yakar. Üç gün yürür, beş günde dönerim. Kıvrana kıvrana deryada alırım soluğu. Yunus'un bağrındayım, omzumdan devrilir dünya. Ne hesaba gelir ne kitaba uykusuzluğum. Yuvarlanır zaman durmaz yolunda akar. Nehrimden dökülen sular bir çağı davet eder. Cüceler devlere sarılır boğulur karanlığa. Midemi kazıyan uykusuzluk yolu unutturur. Yığılır gövdem yere, gökyüzünden düşen taşlarla.